Merhaba değerli takipçilerim. Size böyle bir kırmızı biberden turşu yapacağım. Yağlı, sirkeli, kahvaltılık güzelce namasına. İçine kattıklarımda bir bardak sıvı yağ, bir bardak da sirke, üzüm sirkesi, bir bardak da su. Evet. Bir kaşık da tuz, kaya tuzu, bir başta sarımsak. Bunların hepsini hazır ettim. Biberlerimi de yıkadım temizce namasına. Tabi bir kaşık da şöyle bir şeker, toz şekeri katıyorum. Bir demet de maydanoz doğradım, yıkadım, doğradım, hazırladım değerli takipçilerim. Biberlerimi yıkadım. Şimdi şöyle temizliyorum değerli takipçilerim. Evet, kışlık yapıyorum. Şöyle. Şöyle temizliyorum güzelce namasına. İçinde bir şey kalmıyor şöyle. Değerli takipçilerim. Evet. Şöyle alıp temizliyorum değerli takipçilerim. Bıçağla da açabilirsiniz. Elinizle de yapabilirsiniz. Tabii ben elimle yapıyorum her senesi. Şöyle güzel oluyor. Değerli takipçilerim. Şunu şöyle alayım. Evet. Siz de görün nasıl temizlediğimi. Şöyle bakın. İçinde bir şey kalmıyor. Yine de kesiyorum. Eğer içinde bir şey var ise değerli takipçilerim. Böyle temizliyorum. Bundan bilginiz olsun. Şöyle güzelce tabi tertemiz yıkadıktan sonra evet doğramayı da şöyle de doğruyorum değerli takipçilerim. Bunu da size göstereyim. Şöyle kesiyorum. Bazıları tahtada kesiyor. Ben elimde kesiyorum. Şöyle. Evet. Büyük biberleri takip göz kararı olarak kesiyorum. Büyük biberleri de ona göre göz kararı kesiyorum değerli takipçilerim. Şöyle üst üste koy. Çabuk olması için şöyle doğrayalım değerli takipçilerim. Böyle hazırlıyorum. Evet. Bak büyük biber bu da değerli takipçilerim. Şöyle temizliyorum.
Evet. Şöyle bak kesiyorum. Çok güzel biber. Biberlerimi değerli dostlar köyden getirdim, Bilecik'ten. Tarladan kendim topladım. Komşumun tarlasından. Evet. Şöyle güzelce namasını kesiyorum, göz karalı. Fazla büyük de değil, küçük de değil. Taze taze. Evet, yapıyorum. Yağda bazısı zeytinyağı diyorlar yapsan ama ben zeytinyağında bazen çocuklar yemiyor. Onun için sıvı yağını yapayım. Tabii de zeytinyağını yapılsa daha sağlıklı olur. Ama çocuklar yemediği için zeytinyağını, onun için sıvı yağını yapıyorum değerli takipçilerim. Hepsini köyden getirdim. Onun için de tadı da daha bir başka oluyor. Evet değerli takipçilerim, benim bir tane kaldı. Hepsini yaptım. Şöyle bunu da şey yapayım. Evet. Benim üç kiloydu. Değerli takipçilerim biberim. Bazen soruyorlar. Ne kadar yapıyorsun? Kaç kilodan yapıyorsun? Bu üç kilodan. Evet. Şöyle doğruyorum. Ben takta kullanmıyorum. Hani takta kullananlar da bunların kendileri bilir hani. Ondan bilginiz olsun. Ben elimde yapıyorum şöyle değerli takipçilerim. Ben böyle alışmışım, hani böyle yapıyorum. Bana böyle daha çabuk gibi geliyor. Kolay gibi geliyor. Takta yapanlara da bir şey demiyorum. Onların da daha kolay geliyor belki öyle. Onlara da kolay gelsin değerli takipçilerim. Şimdi üç kilo biberimi doğradım. Tamam ettim. Şimdi şöyle tabağım, tenceremi, tenceremi alıyorum. Evet değerli takipçilerim. Şöyle bir bardak sıvı yağ. Değerli takipçilerim şöyle bir bardak sıvı yağ koydum. Bir bardak da sirke koyuyorum. Sirkem de üzüm sirkesi. Bir bardak da su koyuyorum. Evet. Bir kaşık da tuz koyuyorum. Kaya tuzu. Evet. Bir kaşık da toz şekeri. Yani bir kaşıktan da az değerli takipçilerim. Kaynamaya koyacağım şimdi. Evet, evet değerli takipçilerim, suyum kaynıyor. Görüyorsunuz.
Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Evet. Şöyle yavaş yavaş koyayım. Yani kaldırdım ki dökeyim ama evet kamerama dokunuyor diye oradan dökmedim. Değerli takipçilerim, her nereden izliyorsanız teşekkür ederim. Allah razı olsun. Beğeni atarsanız, yorum yazarsanız, hiç değilse bir emoji koyarsanız sevinirim. Nereden takip ettiğinizi ben de görürüm değerli takipçilerim. Tabii, tabii abone olursanız da sevinirim. Şöyle tencereme sığar inşallah. Çünkü hep bununla yapıyorum. Üçer kilo. Bir karıştırayım. Gerisini de ondan sonra koyayım değerli takipçilerim. Kaynadıkça yumuşanıyor ya. Ben böyle çok koyuyorum. Kahvaltıda çok yiyorlar. Kendim de çok seviyorum. Kış yaz yiyiliyor. Yani kahvaltıda güzel oluyor. Gelen misafir de olsun, kendimiz de olsun. Önünde bulunduğu zaman çok güzel oluyor değerli izleyicilerim. Evet, ben bunu kaynamaya çıktıktan sonra beş dakika dört dakika kaynatıyorum. Ama kaynamaya çıktıktan sonra kaynamaya çıksın, beş dakika kaynatıyorum. Ondan sonra evet kapatıyorum altını. Ondan sonra şeyimi döküyorum. Maydanozumu, sarımsağımı içine ilave ediyorum birazcık soğuduktan sonra. Değerli takipçilerim. Evet, kaynamaya kalsın bu biraz. Evet değerli takipçilerim. beş dakika diyeni turşumuzu pişirdim tencerede. Şöyle. Evet. Yani çok güzel oluyor. Böyle hepsini aldım.
İçerisine değerli takipçilerim şöyle maydanozunu ilave ediyorum. Evet. Sarımsağını da ilave ediyorum değerli takipçilerim. Şöyle karıştıralım. Evet. İsterseniz tencerenin içinde de maydanozunu, sarımsağını koyabilirsiniz. Ben tencerenin içinde koymuyorum değerli takipçilerim. Böyle koyuyorum. Çok da soğuk olduğu zaman koymuyorum ki sarımsağın maydanozun tadını almaz diye. Böyle sıcakta koyduğum zaman maydanozun da sarımsağın da tadını güzel alıyor. Değerli takipçilerim. Evet, inşallah siz de yaparsanız izlediğiniz zaman görürsünüz, çok güzel oluyor. Yazda yiyiliyor, kışta yiyiliyor. Herhangi bir misafirin önüne geldiği zaman, misafirin geldiği zaman kahvaltıya şeye değişik oluyor. Zaten kendimiz de bizim severek de yiyoruz. Evet, böyle sonradan dolduruyorum şöyle kavanozlara. Tabii küçük olsa daha iyi olur. Benim küçük kavanozlarım kalmadı. Onun için büyük kavanoza bunların ağzını kapatıyorum. Değerli takipçilerim. Ağızlarını kapattıktan sonra dışarıda duruyor ama vakumlu olduğu için eğer ağzını açtığınız zaman da değerli takipçilerim buzdolabında tutsanız daha iyi olur. Çünkü bozulmasın. Ağzı açıldıktan sonra bozulur. Onun için ben ağzını açtığım zaman buzdolabında tutuyorum değerli takipçilerim. Böyle dolduruyorum. Evet. Küçük kavanozlarım köye götürdüm, orada yaptım. Buraya da geldim, baktım küçük kavanozlarım çok kalmamış ama çarşıya da inemedim. Dedim bu kavanozumu koyayım. İki tane de küçük kavanozum var. Ona koyayım değerli takipçilerim. Küçük olsa daha iyi olur. Yani onun bilgisini vereyim değerli takipçilerim.
Evet. Şöyle dolduracağım. Ondan sonradan da değerli takipçilerim, suyu kaldığı zaman suyunu da eşit bir şekilde bütün kavanozlarıma suyunu dökeceğim değerli takipçilerim. Şöyle doldurayım. Evet, kavanozuma da kavanozlarımı doldurduktan sonra suyu soğursa eğer bir de ateşe koyuyorum, suyunu kaynatıyorum. Ondan sonra üzerine pay yapıyorum. Çünkü bak kavanozlarımın kapaklarını vakumlasın diye, bozulmasın diye değerli takipçilerim. Ondan bilginiz olsun. Evet değerli takipçilerim, suyunu kaynattım bir dahasına. Şöyle üzerlerine alayım dedim. Evet. Eşit bir şekilde hepsinin üzerine dökeceğim değerli takipçilerim. Evet, bunu da bu kavanozumun üzerine evet ilave ettim değerli takipçilerim. Şöyle her nereden izliyorsanız çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Evet, peçeteyle de şöyle ağızlarını yine de sileyim. Şöyle kapatıyorum değerli takipçilerim. Her nereden izliyorsanız çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Kapaklarımı da kaynar suda değerli takipçilerim kaynattım. Güzelce de kuruladım. Evet. Şöyle kapatıyorum. Evet, şöyle bezimle de güzelce vidasına kapattım değerli takipçilerim. Şöyle koyayım. Evet. Bu da güzel kapandı. Şurayı sileyim.
Evet. Üçü de kapandı değerli takipçilerim. Her nereden izliyorsanız çok teşekkür ederim. Yorum yazarsanız, beğeni atarsanız, evet tabi abone olursanız çok sevinirim. Allah hayırlısıyla yedirmeyi nasip etsin cümlesine, içinde de bize.